Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 yılının ilk halka arzı olan Panelsan çatı cephe sistemlerinin detaylarına bakacağız. Öncelikle ne yapacağız? Birincisi halka arzın detaylarına bakacağız. İkincisi daha önemli olan finansallarını inceleyeceğiz. Üçüncüsü çok çok daha önemli olan videonun sonunda ucuz mu pahalı mı bu hisse, nerelere kadar gidebilir diye öngörülerde bulunacağız değerli arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. İş hayatımdaki ilk tecrübemi bir cephe sistemleri firmasında yaşamıştım. Bu firma değil tabii ki. Daha yani yine büyük bir firma ama bu firma değil. Yani az çok sektörde hakim olaraktan büyük firmalardan bir tanesi Panelsan. Detaylarını inceleyeceğiz dedikten sonra hızlıca bir bakalım. Yine klasik bizi takip eden arkadaşlar bilir. Klasik Price'daki sunumumuzu hazırladık. Şirketi tanıyacağız. Panelsan PNLSN koduyla geçecek hisse senedi 9, 10, 11 Şubat'ta 10 lira 20 kuruştan yani 10.2 TL'den satışa sunulacak. Ek satış dahil 21 milyon lot satılacak. Toplam 214 milyon TL'lik halka arz. Küçük bir halka arz. Biz buna çıtır bir halka arz da diyebiliriz. Yani çıtırlar iyi olur. Şöyle baktığımız vakitte oransal dağıtım olacak. İlerleyelim. Şunu ben bir başa alayım tabi hazırlarken. Şimdi baktığımız vakit talep toplama bilgiseli dedik. 27 Ocak'ta bunun haberi düştü zaten. SPK onayladı. 3 gün talep toplanacak. Baktığımız vakit şöyle aşağıya doğru oransal dağıtım konsorsiyum lideri Gedik Yatırım olarak karşımıza çıkıyor. Taahhütlere bakalım. Fiyat istikrarı sağlanacağı söyleniyor. Burada halka arzdan elde edilecek gelirin %20'si ile 30 gün boyunca bir fiyat istikrarı sağlanacağı söyleniyor. Bu güzel. İkincisi şirket işte borsadaki paylar dolaşımı başladıktan itibaren bir yıl süreyle herhangi bir bedelli sermaye artırımı gerçekleştirmemesi, dolaşımdaki pay miktarının iç kaynaklardan kar payından yapılacak sermaye artırımları haricinde arttırılmaması taahhütünde bulunuyor. Okey, bir yıllık bir şey yapmayacağım diyor. Güzel, taahhütler hoş. Baktığımız vakit bu dağıtım oranlarına oransal dağıtım dedik. %50'si yurt içi bireysele, yani sana bana. %40'ı yurt içi kurumsala, %10'da yurt dışı kurumsala. Eğer bu yurt kurumsal taraflardaki satışlar tamamı bitmezse bu yurt içi bireysel tarafına yansıtılır değerli dostlar. Bilginiz olsun. İlerleyelim şöyle.
Kaç lot düşer demişiz. Yani burada şöyle söyleyelim. Oransal dağıtımda bunun hesabı çok çok zor. Şöyle kabataslak bir hesap yaparsak değerli arkadaşlar. Son halka arzlara 180 bin, 200 bin talepler geliyordu. Örnek verelim, 200 bin talep geldi. Düz hesap bunun da 20 milyon lotu var. Yani kişi başı 100 lot düşüyor. 10 liradan çarp dostum 1000 lira. Yani minimum 1000 lira, maksimum 1500 liralık başvurular yapılabilir. Çünkü oransal yani bu taraf. Ama ve lakin tabii ki bu eşit dağıtım için geçerli. Evet, kaç lot düşer? Baktığımız vakit arkadaşlar oransal dağıtım. Oransal dağıtımı bilen arkadaşlarımız vardır ama bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Başvurunuz paraya göre arkadaşlar. Yani %3 verdiğini varsayalım. 10.000 liralık alan %3'ten 300 TL'lik alacakken 100 binlik alan %3'ten 3000 liralık alacak. Yani başvurduğun paraya göre değişiyor. Bunu tahmin etmesi çok çok zor değerli dostum. O yüzden bununla herhangi bir tahmin de bulunamıyoruz. Aracı kurumlara bakarım. Konsorsiyum lideri Gedik Yatırım. Konsorsiyum üyelerine baktığımız vakit Deniz Yatırım, Garanti Yatırım, Halk Yatırım, Oyak Yatırım, Vakıf Yatırım, Yapı Kredi ve Ziraat. Yani birçoğu banka, arada bir Oyak Yatırım girmiş aracı kurum araya. Onlar var. Gedik Yatırım da zaten aracı kurum olarak konsorsiyum lideri olarak karşımıza çıkmakta. Neden halka arz oluyormuş? Direkt baktığımız vakit fon kullanım şeyi vardı, bildirimi vardı. Zaten resmi belge şurada mavi 00770 falan anlarsınız. Demiş ki yurt içi üretim kapasitenin artırılması, ilave makine alınması, fabrika inşaatının yapılması, %50-55'i paranın %50-55'ini adam yatırım yapacağım demiş, açıklamış. Yüzde işte burada kullanım tutarı değişiyor, yani bunlar aralarında oynayabilir. 45-50'lik bir birimde işletme sermaye ihtiyaçlarının karşılanması, %5 %10 tarafı da finansal borçların ödenmesi demiş. Yani para şirkete giriyor dostlar. Şirketi tanıyalım dedik. Burada şirketle ilgili bir video yoktu. Şirketin ben direkt sizlere web sitesini açacağım değerli arkadaşlar. Şirketin web sitesinden bir şirketi tanıyacağız hızlıca. Şöyle Panelsan'a bir bakalım. Panelsan çatı ve cephe sistemleri. Evet. Ne demiş? İşte aleve hükmedin. İşte ateşten, yangından etkilenmiyor. Yeni bir argeleri var bunların. Ciddi arge çalışmaları oluyor. Şöyle baktığımız vakit burada şirketi tanıyabiliriz. Evet, şurada geçmişten bugüne kararlılık da demiş. İşte 2006-2007'de ne yaptığını anlatıyor. Bakın 2016'da üretim yatırımı yapmış. Şöyle ilerleyelim. 2021'deki yatırımlar aktif toplamı işte 372 milyon TL'lik yatırımlar. İşte şurada 1.2 megawattlık güneş enerji çatı santral kurulumu yapmış. Bakın önemli bunlar. Şirketin yaptığı şeyler. Kısacası şirket değerli dostlar tamamıyla bir cephe panelleri, tamamlayıcı ürünler, çatı panelleri, EPS ürünler, detaylarına da bakabiliriz. Şirket üretici, ürettiğini uygulayıcı ve Ar-Ge'ye değer veren bir firma. Bakın şurada Rusça, İngilizce ve Arapça olarak da yani ihracat yapan bir firma. Şimdi geçelim.
Finansalları bizim için daha önemli taraf. Bu şirket nasıl bir firmaymış? Kar mı ediyor, zarar mı ediyor, durumu neymiş, rasyoları neymiş, ucuz mu, pahalı mı, iskontolu mu? Hepsini göreceğiz. Şimdi baktığımız vakit dostlar brüt kar tarafında benzer dönemlere bakarsak 2020'de 23 milyondan 66 milyona çıkmış. Ciddi bir çıkma yapmış. Faaliyet karı 11 milyondan 47 milyona çıkmış. Finansal gelir gider öncesi FAVÖK diyelim biz bunu. Faaliyet karı 11 milyondan 52 milyona. Vergi öncesi kar 3,5'tan 40 milyona. İndiğimiz vakit dostlar dönem karı bakın 3 milyonmuş 36 milyona çıkmış. Çarpı 12 yapmış. Muazzam. Pay başı kazanç veya hisse başı kar açıldıktan sonra o şekilde değerlendirilecek. 10 kuruştan 88 kuruşa çıkmış. Ciddi şekilde bir artışı var. 10 kuruştan 88 kuruşa. Brüt kar marjı baktığımız vakit %16'larda geziyor. Daha önceki dönemlerde %11, %12'ler var. Net kar marjı %9,5'larda geziyor. %4, %1,5. Net kar marjında artışları var. Faaliyet kar marjı %14, 13,5'larda geziyor. Bir önceki dönemlere göre çarpı 2 yapmış faaliyet kar marjını. Kar tarafında iyi duruyor. Borç taraflarına birazdan bakacağız. Baktığımız vakit dönem varlıklar tarafı, toplam dönem varlıklara bakarsak 231 milyondan 313 milyona çıkmış. Toplam duran varlıkları 66 milyondan 84 milyona çıkmış. Okey, güzel. Dönem varlık tarafında en fazla artışı sağlayan kalem neresi diye bakarsak ticari alacaklar tarafında bir artış var. Stoklar tarafında bir artış var. Yani stoklar da aynı zamanda para. Sattıkça parası gelecek. Şimdi borçlara bakalım. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri 220 milyondan pardon şuradan bakalım. Evet, 220 milyondan 254 milyona çıktığı görülüyor. Çok ciddi bir artış yok fakat dönemleri birebir uymuyor. 2019-2020 arasında bir artış var. 2021'in 4. çeyrek bilançosunu şu an açıklamadığı için bunu göremiyoruz. Uzun vadelilerde 20 milyondan 21 milyona, uzun vade tarafında bir durum yok zaten. Oraları iyi yönettiği görülüyor. Öz kaynakları tarafına bakarsak toplam öz kaynakları 57 milyondan 122 milyon çıkmış maşallah. Rasyolara bakalım. Bizim için daha önemli. Burada hep rakam bu ne o ne falan derken burası direkt mesajı veriyor. Rasyoya bakarsak 1.23'lük bir cari oran var. Çok güzel. 1'in üstünde olmasını isteriz. Bunun ideali 1.5. Teorisi 2'dir. Ama 1.23'te bizim ülkemizde bu şartlarda kabul edilebilecek bir oran. Nedir bu 1.23? Şirket bugün üretimi durdurdu, satışı durdu. Yani kepengi indirdiğini varsayın. Kısa vadeli borçlarının hepsini ödüyor. Geriye de parası kalıyor arkadaşlar. Likit oran 0.90 okey. Nakit oran 0.18 okey. Yani cebinde de parası da var. Biraz daha fazla olsa iyi olabilirdi ama parası var. Şöyle baktığımız vakit bakın kısa vadeli yükümlülükler bölü aktif toplamda düşüş var. Güzel. Demek ki yani burada kısa vadeli Yükümlülük tarafında bir artış vardı ama aktif toplam daha çok arttı ki buralar düşüyor. Matematik bilgisi kısacası. Öz kaynaklar bölü aktif toplamda bir artış söz konusu. Yani öz kaynaklar artıyor. Tamam. Şimdi şurada baktığımız vakit borç oranı %34'lük bir oran görünüyor. Onu da söylemek istedim. Betası 1. Yani BIST'e paralel hareket edecek bir hisse. Tabi normalleştikten sonra şimdi halka arz oldu mu hemen böyle tavan tavan düşer gelir tavan tavan. Hisse bir normale bindiği vakit betası 1 olarak öngörülüyor. Bilginiz olsun. İskonto durumu klasik %20 arkadaşlar. Bunda ne yapmışlar? Normalde diyor 12.75, 12 pardon 12.15 diyor bunun şey. Ağırlıklandırılmış olursa, yani şöyle söyleyeyim. İNA analizine göre 13.36, pay başını çarpan analizine göre 12.15, ağırlıklandırılmış sonunda 12.75'miş arkadaşlar. 10 lira 20'den yapılıyor. %20'lik bir halka arzı söz konusu. Ucuz mu pahalı mı? Bakalım. Şimdi bu yurt dışı benzer şirketler çarpanlarına göre yaptığı vakit şirketin firma değeri FAVÖ, yani FAVÖK diyelim. Buna firma değeri bölü FAVÖK tarafı 10.1, 9.6 10.1 arası değişiyor. Tamam mı? Yurt içine bakıyor, yurt dışına bakıyor, pazar şeyine bakıyor. 9.6 10.3 arası değişiyor bu. Şimdi bu sektör neymiş? Benzer sektör işte Berkosan, Dinamikası, Temapol, Megapol, Özerden, işte bunlar varmış sektöründe. Bu sektörün FD bölü FAVÖK arkadaşlar bina malzemeleri sektörü 12.5'muş. Şirketi de 9.6 ile 10.3 arası değişiyor baktığın tekniğe göre, tamam mı? Yani bulunduğu sektöre göre ucuz kalıyor. Bunu koydun cebe, tamam mı? İkincisi fiyat kazanç oranı tarafından burada canlı canlı baktığımız vakit şu finansal duruma bir gelelim. Şimdi bu şirketi adam kaçtan bize analiz ediyordu? Baktığımız vakit kaçtan halka arz ediyordu? 10.2 değil mi? Bölü hisse başı kar yaparsak 0.88, 11.5. Hadi diyelim 12. Tamam mı? 12'ymiş bunun şeyi, ne diyeyim? Fiyat kazanç oranı. Dinamikası üstünden bakalım. Önemli olan bulunduğu sektör. Bina malzemelerinin fiyat kazanç oranı sektörün FK'sı 19'muş. Bu 12 çıktı. Yani 11.5 çıktı. Sektöre göre ucuz. FD FAVÖK tarafında da ucuz dedik zaten. Hani diyelim ki bu şirkete maksimum bir 13 falan deniyordu. 13.30 diyordu bir tane analizde arkadaşlar. Şimdi 13.30 üstünden bölersek bunu 15 çıkıyor. Burada neydi? 19. Yine ucuz. Tamam, okey, 19. Diyelim ki şirket geldi. 10, 17 liraya gelsin hadi şirket. Pardon. 17 liraya gelsin şirket.
19. Ne? 19. Tamam. 17'ler falan bunun gideceği max yerler. Bilerek isteyerek bir şeyler yapılmazsa 17'ler max gibi duruyor. YTD. Durum bu dostlar. Sonuç olarak baktığımız vakit firma benim şey tarafında hoşuma gitti. Kar, büyüme, üretme, Ar-Ge buralarda hoşuma gitti. Bilanço tarafında hoşuma gitti. Ucuzluk pahalılık tarafında hoşuma gitti. Halka arz olarak ne dedik videonun başına? Çıtır bir halka arz dedik. Çıtırdan kastım 214 milyon TL'lik küçük bir halka arz yani. Onu demek istiyorum. Yani 1,5 milyar TL'lik halka arzlar da oluyor. Açıldı açılmaz patlatıyor milleti gibi. Bu çıtır bir halka arz güzel. Oransal olması da ayrıca güzel. Oransallar son dönemde şu yönden güven veriyor. Bunu kurumsallar da aldığı için ister istemez bunu yürütüyorlar arkadaşlar. Ama full bunda mesela bu küçüklükteki halka arzda full bireysel olsa bu yine yürürdü. Ama 500 milyonun falan üstüne çıktığı vakit bireysel bunu yürütemiyor. O yüzden burada hem kurumsal var, hem küçük, hem oransal, hem firma güzel. Güzel yani. Benim hoşuma gitti. Bana yorumlarda soracaksınızdır katılacak mısınız diye. Evet katılacağım. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.